Herkese merhaba arkadaşlar. Eğlenceli İkizlerin Hayali kanalına hoş geldiniz.
Eğlenceli İkizlerin Hayali hoş geldiniz.
Bugün sizlerle evet, hayır oynuyoruz.
Bugün sizlerle evet, hayır oynuyoruz.
Hemen o zaman başlayalım. İlk önce ben
Arkadaşlar bu arada tavsiyemde yine bulunuyorum.
ailenizle oyun oynayabilirsiniz.
Ailelerinizle oynayın. Biz oynadık, çok eğlendik. Gül gül öldük valla.
Evet, hemen başlayalım. 1,5 dakikamız var.
Var. Ben mi sen mi başla? Evet, zaten mikrofon var.
Hangi renk seviyorsun?
Mor.
Mor mu seviyorsun?
Mor.
Evet dedi. <laughs>
Ay evet dedim var ya. Ay bu ne bir şey. Şimdi ben söylüyorum arkadaşlar. En çok hangi yemeği seviyorsun?
Sarma.
Sarma mı?
Sarma.
Peki oje seviyor musun?
Seviyorum.
At kuyruğu mu seviyorsun, topuz mu?
At kuyruğu.
At kuyruğuna emin misin?
Eminim.
Peki en sevdiğin marka ne? Telefon markası?
Apple.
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 Peki en sevdiğin dizi ne?
Mucize Doktor Kuzey Yıldızı.
Gerçekten öyle mi?
Evet.
Kaç yaşındasın?
9.
9'a emin misin?
Eminim.
Peki en çok hangi gözlüğü seviyorsun? Kendinkini mi yoksa yuvarlak olan mı böyle?
Yuvarlak. Zaten alamazsınız.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Hangi dersi seviyorsun?
Hepsi.
Gerçekten mi? Aralarında sevmediğin var mı?
Yok.
Tamam. Peki en çok hangi ayakkabı seviyorsun?
Spor.
Mesela terlikleri hangi renk seviyorsun?
Mavi.
Gerçekten mavi mi?
Mavi.
Barbie mi seviyorsun, peluş oyuncak mı?
Peluş oyuncak.
Arkadaşlar şimdi biz ikimiz beraber kaldık diyecektim. Arkadaşlar Miray kazandı.
Dıt dıt dıt.
Çatı çatı.
Bugünün şampiyonu benim.
Miray arkadaşlar.
Çünkü bazı oyunlarda çoğu Mina kazanıyordu.
Haber gibi yapayım mı?
Artık ben de.
Evet arkadaşlar, her videomda yarısını ben kazanıyordum. Bazen de beraber kalıyorduk. Evet. Eğlenceli İkizlerin kanala haberi bitti.
Abone olun.
Abone olun.
Beğenin arkadaşlar.
Beğenmeyi.
Beğendiler. Like, like, like.
<laughs>
O zaman hemen
Başlayalım. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle kalın. Umarım sizi eğlendirmişizdir. Bay bay. Bay bay.
Yuhuu!